Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Sen de mi buradasın? Evet.
Başkanım, polis arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar. Öncelikle yeni yılı tebrik ediyoruz. Tabii ki görev başındasınız. Önce bir selam verelim. Hayırlı yıllar diliyoruz. Ailenizle birlikte bütün polis camiası mutluluklar içerisinde yeni bir yıl geçirmesi diliyoruz. iki bin yirmi bir inşallah çok daha güzel geçecek. Öncelikle iki bin yirmi yılından bahsetmeden geçemiyoruz tabii ki. iki bin yirmi yılında biliyorsunuz koronayla çok fazla meşgul olduk. Bu dönemde hastalarımız oldu. Tabii ki bunlara şifalar diliyoruz. Allah'ın rahmetine kavuşanlar oldu, vefat edenler oldu. Bunlara Allah'tan rahmet, yakınlarına taziyeler diliyoruz. Sıkıntılı bir oldu, yıl olduğunu söyleyebiliriz. Ama iki bin yirmi bir için hepimiz umutluyuz. Aşılar geldi. Sağlık noktasında insanlar inşallah çok daha canlı olursa, sıhhatli olursa toplum da sıhhatli olacaktır. Ben bu yılın insanların gönlündeki gibi bir yıl olmasını diliyorum. Gönlündeki hayırlı arzuların gerçekleşmesini istiyorum. Mutlu yuvalar istiyorum. İnsanların aileleriyle, sevdikleriyle güzel ve mutlu bir yıl geçirmesini diliyorum. Ülkemizin inşallah daha fazla kalkınmasına vesile olur. Dünya içinde saadet getirdiği diliyorum.